Binlerce yıldır insanlığı esir alan tek bir sarı metal var. Altın. İmparatorluklar kurdurup servetler yaratan ve o imparatorlukları yıkıp tarih sayfasından silen. Hatta uğruna ne savaşlar çıktı, ordular yok oldu. Peki altını bu kadar değerli kılan şey nedir? Uzaydan gelmiş olması mı? Yoksa sınırlı bir arzının bulunması mı? Aslında Latince adı olan aurum bile bize o kadar çok şey anlatıyor ki. Hem altına sembolünü veren A U hem de Latince parlayan şafak demek. Ne kadar şiirsel değil mi? Sadece bu isim bile altının hikayesinin ne kadar derin olduğunu, onun sıradan bir metalden çok daha fazlası olduğunu fısıldıyor adeta. Bu da bizi asıl soruya getiriyor. Neden altın? Neden altı bin yıldır bu tek elemente bu kadar takıntılıyız? Onu bu kadar arzu edilir kılan şey sadece nadir olması mı? Yoksa cevap gezegenimizin çok ama çok ötesinde mi yatıyor? İşte şimdi ilk büyük sır perdesini aralıyoruz. Size bir şey söyleyeyim mi? Altının kaynağı bu dünyada değil. Cevabı bulmak için gözlerimizi evrenin en büyük, en şiddetli olaylarından birine çevirmemiz gerekiyor. Evet, kesinlikle doğru duydunuz. Parmağınızdaki o yüzükten tutun da banka kasalarındaki külçelerce altına kadar tek bir altın atomu dahi bu dünyada oluşmadı. Hepsi kelimenin tam anlamıyla yıldız tozu. Peki ama bu nasıl olabilir? Hikayemiz akıl almaz bir kozmik dansla başlıyor. Evrenin en yoğun cisimlerinden, nötron yıldızlarından iki tanesi birbirlerine doğru korkunç bir hızla çekiliyor. Sonrasında meydana gelen çarpışma altın gibi değerli metalleri döverek evrenin dört bir köşesine saçıyor. Bu olayın boyutunu bir düşünsenize, sadece tek bir çarpışma dünyanın kütlesinin on üç katı kadarı altını üretebiliyor. İşte altının nadirliği ve değerliği tam olarak buradan, bu inanılmaz kozmik kökenlerden geliyor. Tamam, altın uzaydan geldi. Bu inanılmaz. Peki uzaydan gelmiş olan bu element nasıl oldu da dünyada gücün ve zenginliğin sembolü oldu? Yani neden gümüş ya da platin değil de altın? Cevap, altının kendine has eşsiz özelliklerinde saklı. Şöyle düşünün, altın neredeyse ölümsüz. Paslanmaz, kararmaz, çürümez. Binlerce yıl önce yapılmış bir altın eser bugün bile ilk günkü gibi parlar. Ayrıca inanılmaz derecede yumuşak, dövülebilir ve şekil verilebilir. Sadece yüz elli kilogram altınla dünyanın çevresini dolanacak bir tel yapılabilir. Altının nadirliğini anlamak için şimdi ekrandaki sayıya bakın. Bu sayı ton cinsinden dünyada bugüne kadar işlenmiş, yeryüzüne çıkartılmış altın miktarını göstermektedir. Bu da hacim olarak altı katlı bir apartmanın hacminden daha büyük değildir.
İşte bu esneklik ve nadirlik onu ilk medeniyetler için muhtemel bir değer saklama aracı yaptırdı. Milattan önce dört bin altı yüz yılına ait Bulgaristan'da bulunan en eski altın tarihi eserlerden tam bu topraklarda, Anadolu'da Lidyalıların yaptığı ilk paraya kadar, Mansa Musa'nın bir ülkenin ekonomisini alt üst eden zenginliğinden on dokuzuncu yüzyılda başlayan altına hücuma kadar. Modern dünyanın sınırlarını çizen altın daima tarihin tam merkezindeydi ve bu tutku dünyanın her yerindeydi, küresel bir çılgınlıktı. Güney Amerika'da El Dorado efsanesini ateşledi. Mısır'da tanrıların teni oldu. Romalılar onu topraktan çıkarabilmek için dağların yerini değiştirdi. Hatta Aztekler ona tanrıların dışkısı gibi değişik bir isim verdi. Kültürler ne kadar farklı olursa olsun altına duyulan o hayranlık hep aynı kaldı. Şimdi hikayeyi günümüzde, hatta tam olarak avcumuzun içine taşıyalım. Çünkü bu kadim metal artık sadece mücevher vitrinlerinde parlamıyor. O modern teknolojinin gizli ve vazgeçilmez bir kahramanı. Yeni çıkarılan altının büyük bir kısmı, yani aslan payı mücevher ve yatırıma gidiyor. Fakat yüzde onluk kısmı ise teknolojide kullanılıyor. İşte bu yüzde onluk kısım modern dünyamızı ayakta tutan şeyin ta kendisi. Peki o yüzde onluk kısmın içinde neler var? Elinizde tuttuğunuz akıllı telefonunuzun içerisinde yaklaşık elli miligram altın var. Ne kadar az görünüyor değil mi? Ama o minicik miktar olmadan telefonunuz çalışmazdı bile. Neden mi? Çünkü altın zamanla asla ama asla bozulmayan mükemmel bir iletken. Bu da telefonlarınızdaki o hassas bağlantıların tıkır tıkır yıllarca çalışmasını sağlıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Astronotları uzaydaki radyasyondan koruyor. Hatta biyo uyumluluğu sayesinde tıpta bile kullanılıyor. Kısacası teknoloji için süper bir metalden bahsediyoruz. Ancak bu parlak hikayenin bir de karanlık yüzü var. Altına karşı olan bitmek bilmeyen tutkumuzun gezegenimiz için ağır bir bedeli bulunuyor. Şimdi bu değerli metalin gerçek değerine, görünmeyen o faturaya odaklanalım. Altını topraktan ayırmak ne yazık ki kirli bir süreç. Madencilik operasyonları siyanür gibi toprağı ve suyu zehirleyen onlarca kimyasal kullanıyor. Eğer bu kimyasallar doğaya sızarsa ekosistemleri yok edebilecek felaketlere yol açabiliyor. Ve işte bu karşılaştırma durumu bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Altın madenciliği ile geri dönüşüm arasındaki çevresel etki farkı. bir kilogram yeni altını çıkarmak aynı miktardaki geri dönüşümle elde edilen altından tam üç yüz kat daha fazla karbondioksit emisyonuna sebep oluyor. Neyse ki bir umut ışığı var. Geri dönüşüm her geçen gün daha da önem kazanıyor. Bugün küresel altın arzının yaklaşık yüzde otuzu yeni açılan madenlerden değil, eskimiş ve görevini tamamlamış elektronik cihazlardan geri dönüşümle elde ediliyor. Bu daha sürdürülebilir bir gelecek için umut verici bir adım.
Özetle aslında altının hikayesi bizzat insanın hikayesinin ta kendisi. Yıldız tozundan doğdu, medeniyetler kurdu, ekonomilere yön verdi ve şimdi de en ileri teknolojimize güç veriyor. Gerçekten ne kadar inanılmaz bir yolculuk değil mi?